Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir e, videoya hoş geldiniz. E, şimdi bugün sizlerle bir aygıt açılı, kutu açılımı ve tanıtımını yapacağım. E, bu arkadaşın adı böyle mal mal da gıcır diyor. Beats by e, doktor Dre diye bir arkadaş. Şöyle dur la. Şöyle Monster yapımcılar odaklan, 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 odaklan. İşte Monster. O kadar basit. Ya H D. Hani o yüzden çok güzel bir alet. Şimdi bu kutuyu şöyle taşıyabilirsiniz. Şurayı tutup şöyle açılıyor. Şöyle şöyle bir elle kalem kamera tuttum ya da şöyle işte sallayın aşağı doğru anasını satayım. Şöyle ya da işte şu şekilde açtık arkadaşı. Alın şu ananı anan direkt boşaldı zaten. Kendi boşalttı. Şöyle bir kutudan çıkıyor. Şu şekilde yani al şöyle ananı şöyle çıkıyor işte şu şekilde, Allah belanı lan. İşte şu şekilde şöyle boşaltıyorsunuz şunu. Şimdi diyeceksiniz bu kırık mı? Kırık falan değil arkadaşlar. Şu şöyle bir mallık var şimdi. Şöyle tam ettiriyorsunuz. Şöyle düzeliyor müzeliyor. Sonra şurayı şöyle açıyorsunuz. Orayı da tak ettireceksiniz ama nasıl tak ettireceğim? Tek elle ana elim sıkışacak diye korkuyorum ha. Ama tık ettirdim. İşte ikisi de tık etti. Ondan sonra tabi bunun kulağına takıyorsunuz. Şimdi e, tabii bu böyle e, şey şu kablo arkadaşı şey yapacaksınız. Bakın. Ananı satayım. Lan. Oğlum. Heh. Tamam. Şimdi bak. Bakın arkadaş. Şu, şu var ya şu. Şu gerizekalı var ya. Şu uç var ya şu. Bak, şuraya yakın. Şurası çok uzak, böyle uzuyor muzuyor falan, bacağıma bak şey, bir şeylerime geliyor işte bu şekilde. Şimdi şu kabloyu, şunu şu arkadaşı ister buraya, ister şuraya, ister buraya, ister şuraya takıyorsun. E ben şöyle şöyle takacağım şunu. Takamıyorum. Ayağımın yardımı.
Aha, taktım. Ondan sonra diğer şu ucu e, şu karşıdaki bilgisayara takacağım. Karşıda iki bilgisayar var gerçi. Biri kendi uçumunu almış, çok güzel. İşte şuradan şöyle şu, şunun şöyle bir arkadaş olayı var. Şuraya basınca ne yani bu normalde telefona falan takılabiliyor böyle e, güzel H D solo H D diyor ya şurada. O acayip güzel ses duyurduğunu anlatıyor. Harbiden çok süper bir ses duyurucu kulaklık. Ee, burada da B yazıyor. Bunun mavisi, moru, kırmızısı, beyazı, siyahı var. Ben mavisi sipariş ettim. Bu şekilde. Hatta şu an telefona takabilir miyim bunu? Bunu telefona takarım. Çok da güzel taktım. Aksesuar desteklenemiyor. Kötü hoş. Çoğu zaman anasını. Desteklemiyoruz. Allah yanlış şey çıkardım. Ne güzel. Anasını satayım. Aksesuarına sokayım ha. Şarj oluyor. Allah belanı. Video uzadı. İşte bu şeyle boktan bir şey. E, ben şunu bilgisayara doğru götüreyim. Hemen geliyorum. Bilgisayara doğru götüremedim. Çünkü şu an telefon şarjda olduğu için bakın şurada şarjı falan kablosu duruyor. Yani işte şu ucundan takıyorsunuz. Şöyle gelsin ucu ucu. Şunun ucunu takacaksınız şurada bilgisayara işte. Bu kadar basit. Yani bunda o kadar o zor bir şey yok. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, artık ne zaman görüşürsek bay bay.